Herkese merhaba, merhaba arkadaşlar. Sayfama hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Soluk soluğa kaldım. Çünkü yokuş çıktım. İçim çok acıyor arkadaşlar. Annemi toprağa verip geldim Almanya'ya şimdi. Ben bu kadar zor olacağını tahmin etmiyordum. Anne acısı gerçekten zormuş. Aslında annem iyi olsaydı yatalak kalacaktı arkadaşlar. Felç geçirmişti. Sanki ben düşünüyordum önceden annem ölürse kurtulur diye ama şimdi öyle üzülüyorum ki çok özlüyorum. Neyse, markatı cennet olsun arkadaşlar. Böyle yeni videolar çekemeyeceğim ama eski videolarım var arkadaşlar. Onları atmak istiyorum. İzlerseniz sevinirim. Şimdi küçük bir konuşma videosu, bir böyle ormana çıktım. Bir küçük video çekmek istedim. Yeni yılınızı kutlamak istedim. Yeni yılınız kutlu olsun arkadaşlar. Ay. Yeni yılın size sağlık, barış, ülkemizde, bütün dünyada barış olmasını diliyorum arkadaşlar. Gör, bildiğiniz gibi dünya o kadar karışık ki hani bırakmıyorlar. Herkes kendi dinini, kendi dilini yaşasın. Herkes kendi şeyince, ne bileyim, doğmuş insanlar, herkes kendince yaşasın. Neden birbirine o kadar saldırıyorlar onu anlamıyorum. Belki eskiden de öyleydi. Sanki şimdi öyle olmuş gibi oluyor. Ya da internette var. Oradan görüyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, günler sonra burası bir sıcak bir sıcak bugün. Bu gece bile dokuz derece oldu, on derece oldu eksi. Eksileri gördük arkadaşlar. Ve böyle çıktım biraz yalnız. Herkes e, bugün, bugün yılbaşı gecesi. Yani yılbaşı olacak. Yıl, senenin son günü. Ben de bu güzel havayı değerlendirip bir yürümeye çıktım. Biraz stresim dağılsın istedim. Evet, gördüğünüz gibi güzel bir hava. Bu havayı, bu yürüyüşü de sizinle paylaşmak istedim her zaman olduğu gibi. Ama bundan sonra yayınlayacağım videolar arkadaşlar hepsi e, şeyden on birinci ayın sonunda, on ikinci ayın sonunda çektiğim mantar videolarını yayınlayacağım. Sizden e, bakmanızı, izlemenizi tavsiye ediyorum ve rica ediyorum. Evet. Şimdi mantar videosu annemden sonra hiçbir video çekmedim. Bir babamla çekmiştim, bir de bu. Şimdi böyle yürüyelim, birkaç kare daha çekeyim sizin için. Bu bir yeni yıl mesajı videosu olsun. Evet arkadaşlar, temiz yere çıkmışken de kendime birkaç tane ot toplayacağım. Bu gördüğünüz her videolarımda benim var. Çayır, e, çayır düğmesi diyorum böyle. Gördüğünüz gibi işte bu şekil görünüyor. Çayır düğmesi. Bundan alacağım.
Çayır düğmesi alacağım ve hangi otlardan bulursam alacağım. Her gün topluyorum zaten. Bugün bir video çekeyim dedim. Yeni yıl mesajım olsun. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. İşte böyle. Bu çayır düğmesi. Bu e, kış yorgunluğunu alır. Vitamin C deposudur. İşte gördüğünüz gibi şurada var. Şöyle göstereyim güneşten güzelce. Bu Türkiye'de bunu bilmiyorlar. Vardır kesin. İşte böyle. İşte bundan alayım. Buraya yanıma da torba aldım. Buralar çok temiz arkadaşlar. Ormanın içinde boşluk bir yer. Böyle çok güzel bir e, sıcak bir hava bugün. Harika. Gördüğüm birkaç tane otu beraber topluyorum. İşte burada aradığım ince sinir otu. Kış günü çok şifalı. Şöyle çekeyim. Bilmiyorum kamerada nasıl görünüyor. Evde temizlerim. İşte bu da ince sinir otu. Zaten otlar hiç kalmadı arkadaşlar burada. Çok vardı. Çünkü kalmadı. Neden kalmadı? Ayazlar oldu. Böyle on beş dereceye kadar çıktı. Bu gece mesela on dereceydi. İşte ince sinir otu. Gideyim kaç çeşit ot bulacağım. Sürpriz olsun. Evet. Çayır düğmesi bulduk. İnce sinir otu aldık. Evet arkadaşlar, kara hindi bir da buldum. Bunun kökü de şimdi çok şifalıdır. Böyle sökeyim bunu. Nasıl soğuk vurmuş. Yeşillerini alayım. Gördüğünüz gibi kara hindiba. Evet, bana yetecek kadar ot bulacağım galiba. Şimdi bunu kapatıp ben onu temizlemem lazım. Evet, buralarda bayağı çok ince, ince sinir otu var arkadaşlar. Ben topluyorum. Toplayıp toplayıp. Ha, bu iyi görünüyor bak gölgede. Güneşte görünmüyordu. Bu ince sinir otu. Bu burada dursun, temizleyeyim. Şunu da keseyim. Şuralarda var şöyle. İşte böyle buralarda var. Bunları videomu kapatınca temizleyeyim. Çantama öyle koyayım. İşte. İşte arkadaşlar bu da göl. Üstte hala buz. Sadece bugün hava biraz yumuşak. Hep aşırı derecede ayazdı. Ve bu güzel havayı da görünce ben biraz yürüyüş yapayım dedim. Biraz da sabah kahvaltım için ot toplayayım. Bugün yılın son günü. Bu videoyu belki bugün akşam hemen atarım. Sonra da eski videolarım var, onları yayınlayacağım.
Evet arkadaşlar, bu gördüğünüzde mavi hindiba. Bizim orada çıtlık derlerdi. Bak bir soğuk vurmamışı buldum. Her şeyi soğuk vurdu arkadaşlar burada. Her şey. Hiçbir şey kalmadı. Bunu da çantama alayım. Ve şuna doğru gideyim böyle. Ben ot bulacak mıyım ama görüyorsunuz. Çok ayaz vardı. Çok güzel otlarımız vardı. Soğuk vurdu ama bir sıcak olsun hepsi geri çıkar. Yeşillikler bozardı. Çünkü aşırı derecede soğuk oldu. on beşi buldu yani. Bu gece on dereceydi. Su eksi yani. Eksi on dereceydi. Çok güzel bir manzara burası. Evet, bu yılın son günlerinde kış mantarı da buldum. Çünkü hiç daha çıkamamıştım. Daha çoktur ormanlarda arkadaşlar. İşte böyle oralarda da var. Çıkmış böyle. Bunun adı Zampus Rublin. İşte böyle gördüğünüz gibi bundan da alayım birkaç tane. İleride de bulurum. Ve kahvaltıda bu da güzel olur. Orada da çıkmış. Ağaç köklerinde çıkar. Arkadaşlar işte burada da var. Şöyle. Daha küçük de. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Dostça kalın, hoşça kalın, gönlünüze sevgi dolsun, ömürleriniz güzel olsun. Yeni yılın herkese sağlık, önce sağlık diliyorum, sonra huzur diliyorum, sonra barış, bütün dünya barış diliyorum. Herkes kendi dinince, herkes kendi dilince özgürce yaşamasını diliyorum. Hiç kimse kimseyi horlamasın, hiç kimse kimseyi aşağılamasın diliyorum. Hoşça kalın. Mutlu yıllar, mutlu seneler.